Arven. <laughs> Arven, pembe olanda zıplayabilirsin. Arven. Arven, pembe olanda zıplayabilirsin. Arven. Bak bak bana bak. Arven. <laughs> Anneciğim çok güzel değil mi? Arven, çok uzağa gittin. Bak gel biraz burada bunlara binebilirsin. Gel bak yanıma. Arven gel bak burada neler var. Gel, çok güzel şeyler var. Onlara binelim gel. Bak gel bir dakika. Yavaş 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 hoppa. Hoppa. Bak burada aha yavaş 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 anneciğim. Bak hadi bak buna binebilirsin. Hadi tırman buradan. Tırman buradan koş. Hadi yavaş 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 yavaş. Hadi çık oradan. Evet oradan tırmanacaksın bak oradan geçeceksin. Evet çık oradan. Hadi oradan yürü şimdi. Yürü oradan. Hadi geç. Evet. Oradan da geçebilirsin Arven. Arven. <laughs> Anneciğim çok güzel. Oradan çık. Evet oradan çıkıyorsun. Evet buradan çıkıyorsun bak buradan. Buradan kenardan çıkıyorsun. Buradan yürü. Çık oradan hadi. Çık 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 çık. <laughs> Hadi kay. Aferin. Hadi gel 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 gel. <laughs> Şimdi çık oradan Arven. Oradan şimdi çık buradan. Bak buradan da çıkabilirsin. Gel benim yanıma. Arven. Oradan dön bu tarafa doğru. Arven. Bana bak bana. Arven. Dön o tarafa. Oraya dön. Hayır hayır hayır. Buradan gel. Buradan gel. Buradan gel. Çık oraya. <laughs> Bak gel bir dakika. Bir yanıma gel. Arven bak buradan geçebilirsin. Bak buradan geçebilirsin. Gel. Hadi çık buradan.
Hadi bak buradan çık şimdi. Buradan ama nasıl çıkacaksın? Evet. Hadi çık bakalım, karşıya geçebilecek misin? Gel gel yanıma gel. Gel sen buradan çıkamayacaksın gel. Korktun mu? Korkma, korkulacak bir şey yok. Gel. Bak peki buraya çıkabilirsin. Bak toplar var burada. Hadi geç buraya. Top havuzu var burada Arven. Yavaş yavaş. Yavaş. Evet. Bak bir dakika bana bak. Gel bir dakika, buradan çıkabilirsin bak. Buradan çık, buradan kay, olur mu? Hadi git oradan. Tırman buradan, tırman buralardan. Hadi tutun buraya. Tırman oradan. Evet. Çık oraya, çık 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 çık, koş. Devam et, devam et Arven. Evet oradan dön, oradan. Dön anneciğim oradan. Arven. Dön oradan, dön kay oradan, dön. Dur bakayım. Devam et. Evet çık orayı. Hadi gel kay şimdi. <laughs> Hoppa. <laughs> Gel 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 gel. Hoppa. <laughs> Arven bak burada da varmış sanki yerler. Evet. Bak burada da merdivenler var. Yavaş yavaş. Bak çok güzel basamaklar. Çıkabilecek misin? İstersen gel bota binelim birazcık. Orada bak ablalar binmiş gemiye. Gel gemiye bindireyim seni biraz. Gel. Binmeyeceksin mi? Tamam hadi git o zaman. Hadi Arven devam et hızlı. Neyden korktun aşkım? Korkma bebeğim, yürü, bir şey yok orada. Hadi anneciğim, orası ev yapmışlar, çizmişler duvarı. Hadi yürü. Hadi annem gel o zaman, gel geriye. Gel korkma, gel yanıma. Duvarı çizmişler bak, çok güzel resim yapmışlar ama. Sen neden korktun?
Sen neden korktun?
Resim yapmışlar anneciğim. Gel.
Gel.
Hoppa. Hadi gel bak ablaların bindiği yere gidelim. Gel beraber böyle.
Evet. Allah düşeceğiz şimdi. Gel çabuk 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 çabuk. Hoppa. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Böyle. Hoppa. Gel bana elini ver. Hoppa. Gel. Bak orada ne var? Gel gemiye bindireyim seni birazcık. Bak. Burada gemi var. Bak gel. Gel bak bu gemiye bin. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Otur gemiye. <laughs> Ay gemi gidiyor. <laughs> İnmek mi istiyorsun? Tamam gel. Gel yanıma. Başka neye binmek istiyorsun? Bak evler var karşıda. Tamam. Hoppa. Arven. Arven bana bak. Bay bay yap bana Arven. Niye inecek misin sen?
Hayır, inmeyeceğim ben.
İnecek mi?
İneceğim.
Hadi gel. Hoppa. Bak şurada evler var bak. <laughs> Hoppa. Hoppa. <laughs> Anneciğim çok güzelmiş burası. Değil mi anneciğim bak. Hoppa. Hadi gel. Bak evler var. Gel bakalım evin içinde neler varmış. Bak. Hop. Anneciğim gel gel. Arven. Gel güzelim. Bak mutfak var burada. Bak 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 bak. Hani mutfak? <laughs>
Bebek, bebek, bebek.
Bebek masayla oynuyor.
Masayla oynuyor.
Hadi sen de oyna. Sizin mi? Maşallah.
Ne kadar sizinki?
2 yaşını biraz geçti.
Oo, daha bizimki
<laughs> Maşallah, Allah bağışlasın. Hoppa. Arven kaydıraktan kayalım mı tekrar? Hadi gel. Ezel şurada çok güzel bir kaydırak var. Gel bak. Gel gel gel. Orası değil. Oradan mı bakacaksın? Tamam oraya git koş. Hadi oradan geç.
Yürü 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 yürü. Arven sonuna kadar git. Sonuna kadar. Hayır hayır yürü. Arven devam et. En sondan dön. En sondan dön. Arven yürü anneciğim. Oley. Hı. Hadi gel bak burada bineceksin gel. Devam et devam et.
Gemi.
Evet gemiye bindin.
Evet, gemi.
Bak şuna binebilirsin. Buradan geçtin ya temin. Arven buna bin bak Arven. Araya mı bineceksin peki? Ama dur bir dakika. Haydi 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 haydi. Koş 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 koş. Tutun. <laughs> Bana bak. Merhaba. Arvuş nereye gidiyorsun sen?
Gel öbür tarafa git.
Arven geliyor.
Hayır, gitmeyeceğim.
Tamam gel. Gel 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 gel. Hoppa.
Gel buraya babacığım.
Hadi buradan git kay yine. Hadi buradan çık yine kay oradan. Koş.
Umut Demir.
Hadi anneciğim yürü.
Gel buraya oğlum.
Bak buradan kayacaksın. Koş sen de. Hadi çabuk ol.
Gel. Nein, du kannst nicht so laufen. Was? Komm hier. Komm hier. Umut. Buraya gel oğlum. Oğlum düşersin.
Hadi anneciğim koş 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 koş.
Tut orayı geç, orayı tut git. Ha. Tut orayı. Hadi. Ja, kannst du rutschen jetzt.
Hadi gel Arven. Gel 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 gel. Ah. <laughs> Evet çok güzel oldu. Hadi bir daha çık. Çık Arven.
Alles gut babacığım. Kalk, bir şey olmaz.
Hadi anneciğim. <laughs>
O seni anlamıyor öyle dediğin zaman babacığım.
Arven sırayla. Arven gel buradan kay. Tamam oradan geçti. Tamam hadi gel.
<laughs> Beni iteleme diyor arkadan.
Ha kıyamam. <laughs> Anlamıyor ki o benimki. Küçük ondan.
Anlamıyorum.
Hoppa. Hadi anneciğim. Hadi bir daha. Hadi yarış yapın. Hanginiz daha çabuk kayacak?
Ben kazandım dediler.
<laughs>
<laughs>
Hadi Arven. Gel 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 gel. Hoppa.
Biz nereye çıkmadık? Buradan çıkılmıyor.
Arven. Hadi gel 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 gel. Hoppa. Arven başka bir şey binmek ister misin?
Polis, polis oğlum oradan yürüyemezsin. Alo. Oradan yürüyemezsin oğlum.
Ben zıpsıma gidiyorum.
Arven. Başka bir şey binmek ister misin? <laughs>
Oğlum sen de kamera gördün mü? Hemen
Poz veriyor.
geliyor.
<laughs> Hadi gel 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 gel. Hadi bakalım şimdi nereye bineceksin? Hadi biraz zıpla, gel zıpla burada. Arven. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Öyle olmaz, öyle binemezsin. Gel yanıma. Gel ben bindireyim seni.
Ben onunla arkadaş olabilir miyim?
Olabilirsin tabii ki.
Arkadaş olalım mı?
Hadi beraber çıkın oraya, sen de çık bin. O biraz küçük senden, seni çok anlamıyor. Arven bak bir sürü arkadaş geldi sana. Arven bir sürü arkadaş geldi.
Gel gel git. Hayır hayır ben bilmeyeceğim.
Bakın arkadaşların hepsi bindi, gel. Gel hadi gel gel gel. Hoppa yavaş yavaş. Neye bineceksin? Hangisine bineceksin?
Yani buraya bineyim mi?
Hadi gel otur. Bin bakalım hadi. Hoppa. Hadi bakalım hadi yapın birbirinize. Hoppa. Oh. Yavaş yavaş Ezel. Arven yavaş.
Arven seni yukarıda bıraktı. Abla seni yukarıda bıraktı.
Şimdi oluyor.
Aa!
Hop. Hop. Uçuyor şimdi.
Çok güzel, yukarıda kaldın.
Şimdi şöyle.
İnecek misin? Tamam, inmek istiyormuş ablası. Hadi in bakalım. Tamam, nereye gideceksin şimdi?
Ben bunu tamam, ben buna bineyim.
Düşersin ama orada tutacak yer yok orada. Evet. Bak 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 bak. Gördün mü? Düşersin dedim sana. Hayır, binemezsin oraya.
Burası karakol.
Düşersin dedim sana.
Binebilirim. Değil mi? İşte. Hadi baba, bunun arkadaş oldu. Diğer taraftan.
Arven o ne? Çok güzelmiş. Arven ne yapıyorsun? <laughs> Arven.
Şuraya.
Anneciğim yavaş. <laughs> Hadi bakalım. Arven.
Ama şey abi.
Evet, hadi yarışın yine. Hanginiz önce gelecek? Koşun.
Oğlum yine gördün kamera.
<laughs> Hadi gel.
Ben kazandım.
1, 2.
Ben kazandım bu sefer.
Evet, sen birinci geldin. Arven ikinci oldu. <laughs> Yine sen kazandın Arven.
Ben kazandım.
Arven yine ikinci oldu.
İlk önce ben kazandım, ondan sonra o kazandı.
Evet.
<laughs> Çok güzel değil mi Arven? Çok eğlenceli. Hadi kızım gel.
Annemin adı Rica. Benim adım da Fatih. Babamın adı da Emre. Anneannemin adı da Emine.
Memnun oldum Fatoş. Onun da ismi Arven, tamam mı?
Minderlerden çıkabilirsin.
Arven. Bak bak bak, ablanın adı Fatoş'muş.
Kalk ayağa, kalk ayağa kalk.
Hadi Arven gel.
Değil. Bak orada oynayabilirsin. Gelirsin. Bu taraftan geliyorum.
Arven, başka bir şey binmek ister misin? Gel bak, o toplara bakmak ister misin?
Otobüsü
Bak, otobüse mi bineceksin?
Otobüsü
Hangisine bineceksin?
İlk önce kazandım, sonra ben kazandım.
Gemiye bineceksin mi?
Otobüsü için
Umut Deniz düşersin oğlum.
Tamam ama arkadaşınla beraber toplara girin hadi birazcık. Koş toplarda oynayın biraz.
Ben de toptan alacaktım giderken.
10 dakika kaldı. Hadi hangisine binmek istiyorsan binebilirsin. Arven. Arven. Bak bana bak. Arven. Arven. Hadi bay bay yapın bir bana. Hadi bana el sallayın. Hadi hoşça kalın. Arven hadi bana bay bay yap. Görüşürüz de. Ama dur bir dakika, dur öyle söyle. Hadi görüşürüz de Arven, bay bay yap. Ama hani bay bay, hani bay bay.